Selamlar, Fileye Temas'a hoş geldiniz. Şimdi önemli konulardan bir tanesi e, takıma Santarelli geldiği gibi böyle bir takıma bir enerji geldi ve başarı gelmeye başladı gibi bir şey var, e, algı var. Yani Santarelli geldiği gibi bir şekilde başarı gelmeye başladı gibi. Ee, tabii bu sadece işte Santarelli müthiş bir enerji verdi, takıma da e, başarı gelmeye başladı e, diye düşünmüyorum ben. E, stratejik değişiklikler de yapmış olduğunu düşünüyorum. E, şimdi burada Santarelli ne değiştirdi? Bence gelişinin en büyük etkisi takımın artık net bir kimlik kazanmış olması. Biz artık her şeyi iyi yapmaya çalışan değil, iyi yaptığı şeyleri sonuna kadar kullanan daha taktiksel bir takım haline dönüştük. Şimdi takımın kazandığı bu kimlik nedir? Dünyadaki en iyi ve dominant hücum takımı. Ee, peki bu kimliği biz nasıl kazandık? Ee, burada bence üç tane ana e, etkiden bahsetmek mümkün. İlki pasör rotasyonu, ikincisi Ebrar'ın smaçör oynaması, üçüncüsü de serviste almaya başladığımız risk. Ee, ilkine baktığımızda pasör rotasyonu. Şimdi Elif gibi uzun boylu ve hücum zekası yüksek bir pasörü doğru kullanmaya başladık. Özellikle pasör ön tarafta olduğu zaman e, takımlar normalde top öldürmekte zorlanabilir. Çünkü önde iki hücum oyuncusu kalıyor, kalıyor. Bir smaçör ve bir orta oyuncu. Pasör çaprazın arkadan hücum etmesi gerekiyor. Eğer servis karşılama da çok iyi olmazsa zaten orta oyuncu ihtimali kalmıyor. E, iki köşe oyuncusu e, hücum yavaşlamış ol- oluyor ve karşı takımdaki blok yerleşiyor. Şimdi biz ama e, Elif önde olduğu zaman kendisi de e, plase atmak, işte e, ikinci topu kullanmak gibi bir hücum tehdidi oluşturduğu için karşı tarafın bloğu Elif'i de beklemek zorunda kalıyor. Konsantre kalmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla aynı hızda yerleşemiyor. E, ve köşe oyuncularımızın aslında e, ikili hücum turlarında hücum organizasyonunu birazcık kolaylaştırıyor. Tabii bunun dışında Elif'in uzun boylu olması blokta da bir pasör, yani normal bir pasöre göre daha etkili olmasını sağlıyor. Şimdi bunun yanında da eğer e, pasları dengesiz ve kötü lokasyonlara gitmeye başlarsa da Cansu'yu oyuna alıyoruz. E, oyun içerisindeki tempoyu belki biraz yavaşlatıp daha dengeli paslarla uzayan rallilerde daha etkili olabiliyoruz. E, şimdi bu iki pasörün, iki pasörle yapacağımız rotasyonu da ne zaman yapmamız gerektiğini doğru anlamış gibi görünüyoruz. Dolayısıyla bence bu farklı tarzı olan iki pasörü çok iyi kullanmaya başladık.
Şimdi ikinci faktör Ebrar'ın smaçör oynaması. Şimdi tabii e, Vargas'ın gelmesi mutlaka çok önemli bir katkı. Mutlaka çok özel bir oyuncu. Ama Vargas'ın yanına e, eğer büyük bir hücum tehdidi koyamazsanız takıma, bu oyuncuyu savunmak kolaylaşmaya başlıyor. Topun nereye gideceği, kritik toplarını, toplara kimin hücum yapacağı çok net belli olmaya başlıyor. Böyle olunca da o oyuncuyu savunmak çok kolaylaşıyor. Burada şimdi Ebrar'ın smaçör oynamaya başlaması Vargas'ı rahatlatmakta da çok etkili oldu. Vargas'ın da yüzdesini arttıran bir e, bir durum. Aynı zamanda tabii Ebrar'ı da sahada görebilmiş oluyoruz bu şekilde. E, tabii bunun e, zorlu kısmı, Ebrar gibi bir oyuncu smaçör oynadığında servis karşılaması gerekiyor ve servis karşılamada bir risk oluşturmaya başlıyor. Ama e, V N L'de özellikle benim beklediğimden çok çok daha iyi servis karşıladı Ebrar. Takımlar Ebrar'a servis atmaya çalışıp o karşıla-, karşılayabildikçe daha da zor servisler atmaya çalışıp onlar da servis kaçırmaya başladılar. Dolayısıyla Ebrar'ın normal bir smaçör kadar servis karşılayabiliyor olması karşı takımı e, ekstra hataya zorlamış oldu. Ve bence V N L'de e, bizim başarımızda en önemli anahtarlardan bir tanesi buydu. E, Ebrar'ın kendi adına da değerini çok arttıran, ne kadar e, takım ve başarı odaklı, olgun bir oyuncu olduğunu gösteren bir hamle. E, şimdi tabii burada biraz tecrübesi olan bir oyuncu Ebrar. Bir ara Türk Hava Yolları'nda oynarken de bazen e, bu rotasyonu yapıyorlardı. Oradaki geçmişini de çok iyi kullanıyor diye düşünüyorum. Dolayısıyla ikinci faktör de bu bence. Üçüncüsü de serviste e, artık almaya başladığımız risk. Şimdi bir yandan bu kadar uzun ve fiziksel bir takım sahadayken e, yaptığımız en doğru hamlelerden bir tanesi bu. E, eskisine göre çok daha fazla risk alıyoruz. Çok daha fazla oyunculara e, serviste e, risk almaya alan veriyoruz. E, şimdi bizim bloğumuz tabii çok yüksek. Dolayısıyla iyi servis attığımızda karşı takım servisi çok iyi karşılayamayıp bozuk bir hücum yapmak zorunda kaldığında blokta onları çok rahat yakalayabiliyoruz. Dolayısıyla serviste risk alıp iyi servis atmak sadece ace atmak için değil, oyun içerisinde de bize e, rahatlatmakta çok faydalı oluyor. E, üçüncü etki de bu diye düşünüyorum. Bir de dördüncü bonus bir e, etki var. Gizem Örge'nin dönüşü.
E, bence artı olarak görebileceğimiz bir şey. E, hücum tarafında çok direkt bir katkısı olmasa da e, şu an Türkiye'deki en iyi libero bence Gizem Örge. Dünyadaki de en iyi üç dört libero arasında. Dolayısıyla takıma dönmesinin e, bir pozitif olduğu su götürmez bir gerçek. E, dolayısıyla bence hani Santarelli'nin gelişiyle değişen üç dört önemli konu bunlar. Ee, ve Eurovolley'de de e, bakalım bunların etkilerini aynı şekilde V N L'deki gibi görmeye ve başarıyı sağlamaya devam edebilecek miyiz?